Evet, prostat kanserlerinde erken teşhis çok önemli. Artık birçok kişi bunu biliyor. Hastalığın seyrini değiştiriyor. Erken teşhisle prostat kanseri çok rahat atlatılabiliyor. Hangi belirtiler vardır ki bir erkekte dikkate alınması gerekir?
Ee, teşekkür ederim. Aslına bakarsanız maalesef prostat kanserinin kendisine özgün bir şikayeti yoktur. Yani hastaların hiçbirisi idrar yapma güçlüğü nedeniyle akıllarına prostat kanseri getirmemeliler. Çünkü prostat kanseri aslında çok iyi vurguladığınız gibi tamamen bir erken tanı hastalığı. Dolayısıyla burada hastaların yapması gereken bir şikayeti beklemek ya da önemsemek olmamalı. Hastalar eğer ailelerinde prostat kanseri varsa kırklı yaşlardan itibaren, eğer yoksa mutlaka kırkların sonu ellilerin başıyla birlikte bir üroloğa başvurarak muayene artı önemli bir kan tahlili olan P S A testini yaptırmak suretiyle prostat kanserleri olup olmadığını anlamalılar. Çünkü ne bir idrar zorluğu prostat kanseri işareti olmalı, ne de böyle bir zorluğun olmaması hastayı prostat kanseri olmadığını düşündürerek rahatlatmalı. Demek ki herkese, herkese derken belli bir yaştan itibaren herkese yıllık ürolojik muayeneler öneriyoruz.